Ne yapıyorsunuz da ameliyat olmadan burun estetiğini yapabiliyorsunuz?
Evet, ameliyatsız burun estetiği yapılmasının nedeni kişi ameliyattan çekinebiliyor. Ya da ameliyata gerek kalmayacak kadar küçük bir burun düşüklüğü var ve bir kemiği var. O zaman çözüm getirebiliyor. Ameliyat olduktan sonra da yine biraz daha ameliyat olmadan, tekrar ikinci, üçüncü olmadan biraz destek uygulama gerekir. Bu uygulamaları dolguyla, ip askıyla bütün dünyada uygulanmasının nedeni, bu kadar popüler olmasının nedeni e, kolay yapılması, klinik ortamında lokal anesteziyle yapılması. Aynanın karşısına geçip geçip acaba burnum düştü mü, kaldırsak nasıl olur, kemiğini düzeltsek olur mu diye düşünüyorsanız bunlar çözüm olabilir. Mutlaka bu konuda uzman bir hekime başvurmanızı öneriyorum. Ee, sadece belli yaştan sonra eğer profilden aynayı elinize bak alın ve yandan kendinize bakın. Gülerken burnunuz düşüyorsa o zaman artık burnunuzu kaldırmak gerekebilir. Gülerken burnun şekliniz yandan hiç değişmiyorsa, bakayım benim düşüyor mu ben de bilmiyorum.
Şu an çok iyisiniz. Sizde mesela estetik mi var hocam?
Burnumda yok, hiçbir işlem yok.
Hmm, süper.
Burnum kendi burnum ama septumun eğri mesela. Sevgili seyirciler, burun estetiği önemli. Kendimize yandan bakınca ya da selfie çekince ya da sosyal medyada burnumuz küçülünce, biraz daha e, yüz hatlarına uyunca kendimizi güzel ve çekici buluyoruz. Bunun tabii ki açıları var. Bu kadar çok ameliyatsız işlem yapılmasının tercih edilmesinin nedeni de kolay olması. Burun tahmin edildiği gibi e, morluk, şişme asla olmuyor. Dolguda da ve askı uygulamasında da. Burnunuzun ucu düştüğünü düşünüyorsanız bu açının dik ya da geniş açı olması gerekiyor burnunuzla e, dudağınız arasındaki açının, çok basitçe bir bilgi veriyorum. Ve e, burunla tam alın arasındaki açının da yüz on beş ile yüz otuz olması gerekiyor. Yani geniş bir açı olması gerekiyor. Şimdi burada birazcık kabarıklık olursa doğal olarak burnumuz bu açı daha daralmaya başlıyor. Burada daha geniş bir açı istiyoruz. Burunda da burunla dudak arası mesafenin de dik açıdan fazla olmasını istiyoruz. Tabii ki çok kalkık değil ama askıyla bu düşüklüğü alabiliyoruz. Normalde bizim burun ucumuz düştüyse ilk yapılan şey dünyada şuraya çok minicik bir kasımız var. Tam buraya bir toksin uygulaması çok hafif orayı rahatlatıyor ama burun kaldırma anlamında değil. Dolguyla burnunuzda bir hata varsa, eğrilik varsa ya da burada çok fazla kemiğiniz yüksekse dolguyla onu daha ince, sanki makyajla, makyaj hilesi yapıyoruz ya biz, hani yanlara koyu sürüyoruz, ortaya beyaz. Aynı onun gibi biz de o beyaz sürdüğümüz yeri ince ve yükseltiyoruz. O zaman geniş bir burnu dar gösterebiliyoruz. Ee, yandan düz görünmeyen bir burnu düzeltebiliyoruz. Zamanla burnumuzun ucu uzayabiliyor ya da doğuştan uzun alabiliyor. Dolguyla onu o kadar çekemediğimiz için bu yöntemlerden bir tanesi de ip askılama yöntemi.
Ee, yine lokal anestezi ama iğne ile klinik ortamında yaptığımız bir işlem. Hastayla tam olarak iletişim kurup ne yapması gerektiğini soruyoruz. Nasıl yapalım, ne kadar kalksın? Ee, burnunun üst kısmında ve alt kısmında septumuna e, eriyen, vücutta eriyen, bir buçuk iki yıla kadar eriyen askılar takıyoruz. Bunlar gayet güvenli, mutlaka bilen kişi tarafından takılması gerekiyor. Dünyada da bu kadar popüler olmasının nedeni kolayca yüzümüzde hemen bir kalkma hissini görüyoruz. üç dört ay çok daha fazla kalkık devam ediyor ama tamamen ondan sonra doğallaşıyor. Herhangi bir morarma, güzel haber, bir şişme olmuyor. Dolguda bazen hafif ödem olabilir ama askıda e, asla olmuyor. Çok da kolay, normal, aynı gün sosyal yaşamına kişi katılabiliyor. E, çok merak ediliyor acaba ağrılı mı vesaire mi? Yüzdesi, yüzde yaptığımız askılar gibi değil. E, çok daha hızlı sürüyor ve bir burnu kapatmak vesaireye gerek kalmıyor.
Hocam şimdi özellikle burun estetiğinde e, biraz şuradaki kemikten bahsediliyor. Yani burada birazcık kemik olunca çok kötü gösteriyor.
Evet. Harika. Şimdi kemik çok büyükse ameliyat edilmesi gerekiyorsa zaten ona karışmıyoruz. Ameliyatsız estetik yapılmaz. Ama kemiğiniz hafif var ve burası çok çökükse önce burayı dolduruyoruz. Burun ucunu çok fazla tombulsa onu da bir miktar, e, çünkü buradaki bölgenin operasyonu çok farklı. Çok geniş burunlarda mutlaka ameliyat olması gerekebiliyor. Ama burnumuz genişse genel olarak ve burada çöküğümüz varsa dolguyla düzeltmeyi tercih ediyoruz. Bir de burnumuzda hafif kemiğimiz olup, çok fazla değil, orta miktarda kemiğimiz olup, burada güzel bir resim var. Ve burnumuzun ucu uzun olabiliyor. Ve yüz oranında da hepsi bir bölü üç olması gerekiyor. Burunla çene arası, burnun boyu ve alın, bu üç parçanın birbirine eşit olduğu zaman biz güzel hissediyoruz kendimizi. Sevgili seyirciler, hemen elinizle ölçün burnunuzun büyüklüğü, alnınıza bakın ve çenenizin neresine geliyor bakın. Eğer uzun bir burunsa ve biraz aşağıya bakıyorsa bunu çok güzel sonuçlar alınabiliyor. Dünyada da öyle. Burun ucunu iple çektiğimiz zaman tamamen doğallaşıyor.
Peki ipi nereden çekiyorsunuz?
Burada e, buradan giriyoruz, buraya takıyoruz ve direkt çekip çıkartıyoruz. Yani tekrar çift o iğneli, double iğnelerden değil. Buradan tek noktaya takıyoruz, dörder tane. Burun köküne de dört tane takıyoruz. Hasta uyuştuğu için o bölgeyi kesinlikle hissetmiyor. Ve normal çıkıp günlük yaşamına devam ediyor. Şurada minicik bir sticker oluyor. Dolgudan daha kısa sürede yapıyoruz. Sevgili seyirciler, iz kalmıyor hiç.
İz peki?
Buradan bir çıkış noktası yok. Tek giriş noktası buradan yukarıya ve septuma veriyoruz. Zamanla burnumuz çökebiliyor hepimizin. Çünkü yağ dokusu, burunda yağ dokusu hiç yok ama deri biraz sarktığı için bazen böyle burnumuz şekilsizleşebiliyor, burun ucu düşebiliyor. O zaman ip askıyı e, kolaylıkla tercih edebilirsiniz. Bu konuda deneyimli bir hekime başvurarak bilgi alabilirsiniz sevgili seyirciler. Sürekli ayna karşısında böyle yapmaktansa bence güzel bir çözüm.
Çünkü e, aslında yukarı kaldırmak burnu daha genç gösteriyor. Bir de şu mesafe açıldığı zaman değil mi?
Evet, mesafenin açılması gerekiyor.
Ne kadar aslında güzel gözüküyor.
Ee, bir de çok kolay nefes almaya başlıyor bazı hastalarımız. Çünkü hmm. bir çöküklük oluyor. Hani burun bantları takılır ya biraz burnu kaldırsın diye. Kaldırdığı için e, çok daha kolay nefes almanız bile değişebiliyor. Çünkü deriyi çekip yukarı çekip kaldırıyor.
Peki şimdi bu işlem çok kısa sürüyor anladığım kadarıyla.
Ee, yaklaşık hazırlanmasına, nasıl, ne kadar kaldırmasına karar veriyoruz ama zaten burun derisinin çekme hacmi belli. Belli bir noktaya kadar e, çekiyoruz. İlk üç dört günde bir hafta arası, e, hatta üç aya kadar biraz daha yüksek kalıyor, sonra normalleşiyor. E, yaklaşık on dakika işlem toplam on dakika sürüyor. Hastayı hazırlamamız toplam giriş ve çıkışı kırk dakika sürüyor.